Sabahattin Ali'nin 1943 yılında yayımlanan Kürk Mantolu Madonna adlı romanı, Türk Edebiyatı'nın en önemli eserlerinden biridir. Roman, derin bir aşk hikayesinin yanı sıra bireyin iç dünyası, toplumsal baskılar, yalnızlık, sanat ve aidiyet gibi temaları ustalıkla işler. Hikaye iki farklı zaman diliminde ilerler. 1930'lu yıllarda Ankara'da geçen bir çerçeve hikaye ve 1920'li yıllarda Berlin'de yaşanan bir aşk hikayesi. Roman isimsiz bir anlatıcı aracılığıyla Raif Efendi'nin sıradan görünen hayatının ardındaki derin duygusal dünyayı gözler önüne serer. Roman, isimsiz bir anlatıcının Ankara'da bir bankada memur olarak çalışırken Raif Efendi ile tanışmasıyla başlar. Anlatıcı, işsiz kaldığı bir dönemde bu bankada işe başlar ve Raif Efendi'nin masasının yanına yerleşir. Raif, orta yaşlı, sessiz, içine kapanık, mütevazı ve çevresinde pek dikkat çekmeyen biridir. İş yerinde diğer çalışanlar tarafından sıkça alay konusu edilir. Kimse onun iç dünyasına ilgi göstermez. Raif'in sakin ve monoton hayatı anlatıcıda bir merak uyandırır. Anlatıcı, Raif'in bu silik duruşunun ardında başka bir hikaye olabileceğini düşünür ve onunla daha yakın bir ilişki kurmaya çalışır. Raif'in hastalanması ve işten uzaklaşması, anlatıcının onun masasında bir defter bulmasına yol açar. Bu defter, Raif'in gençlik yıllarına ait anılarını ve hayatının en önemli dönemini içerir. Anlatıcı defteri okuyarak Raif'in sıradan görünen hayatının ardındaki derin duygusal dünyayı keşfeder. Romanın geri kalanı Raif'in günlüğünden aktarılan anılarla şekillenir ve okuyucuyu 1920'li yılların Berlin'ine götürür. Raif'in günlüğüne göre hikaye 1920 yıllarda başlar. Raif, genç bir adamken babasının sabun ticareti işini öğrenmesi için Berlin'e gönderilir. Ancak Raif, ticaretten çok sanata, edebiyata ve felsefeye ilgi duyan, hassas, hayalperest ve içine kapanık bir gençtir. Türkiye'de geçen çocukluğu ve gençliği, geleneksel bir aile ortamında duygularını ifade etmekten çekinen bir şekilde şekillenmiştir. Berlin'e vardığında şehrin canlı kültürel atmosferi onu büyüler. Sanat galerileri, tiyatrolar, konserler ve özgür ruhlu insanlar Raif'in ruhunu besler ve onu kendi kabuğundan çıkarır. Bir gün bir sanat galerisinde Kürk Mantolu Madonna adlı bir tabloyla karşılaşır. Bu tablo bir kadının portresidir ve Raif'i derinden etkiler. Tabloda kürk mantolu bir kadının hem hüzünlü hem de büyüleyici bir ifadesi vardır. Raif bu tabloya adeta aşık olur. Tablonun ona hissettirdiği karmaşık duygular onun yalnız ve hassas ruhunu yansıtır. Günlerce galeriye geri dönerek tabloyu izler, adeta onunla bir bağ kurar. Bu tablo Raif'in hayatında bir dönüm noktası olur. Raif bir süre sonra tablonun yaratıcısı olan Maria Puder ile tanışır.
Maria, genç, özgür ruhlu, bağımsız, zeki ve güçlü bir kadın sanatçıdır. Berlin'in bohem ortamında yaşayan Maria, toplumsal normlara meydan okuyan, kendi kurallarını koyan bir karakterdir. Gündüzleri ressamlık yaparken, geceleri bir kabarede şarkıcılık yapar. Maria'nın kendine güvenen tavırları ve alışılmadık kişiliği, Raif'in alıştığı Türk toplumunun geleneksel yapısından çok farklıdır. Raif, Maria'ya hem hayranlık duyar hem de onun karşısında kendini yetersiz hisseder. İlk karşılaşmalarında Maria, Raif'in utangaç ve çekingen tavırlarını fark eder. Ancak onun içindeki derin duyguları ve hassasiyeti de sezer. İkisi arasında önce bir dostluk başlar. Maria, Raif'e Berlin'in kültürel dünyasını tanıtır. Birlikte sanat sergilerine giderler, müzik dinlerler ve uzun sohbetler ederler. Raif, Maria'nın yanında kendini daha özgür ve canlı hisseder. Bu dostluk zamanla derin ve tutkulu bir aşka dönüşür. Maria, Raif'in hayatına tutku, anlam ve özgürlük katar. Raif ise Maria'ya karşı hem sevgi hem de hayranlık dolu bir bağlılık geliştirir. Raif ve Maria'nın ilişkisi hem duygusal hem de entelektüel bir bağ üzerine kuruludur. Maria, Raif'e hayatı farklı bir açıdan görmeyi öğretir. Onun sanata, müziğe ve özgürlüğe olan ilgisini güçlendirir. Ancak bu aşk pek çok engelle karşı karşıyadır. Raif'in utangaç ve kararsız kişiliği, Maria'nın özgür ve bağımsız ruhuyla zaman zaman çatışır. Raif, Maria'ya olan sevgisini ifade etmekte zorlanır. İçindeki yoğun duyguları dışa vuramaz. Maria ise bir yandan Raif'e derin bir sevgi beslerken, diğer yandan bağlanmaktan korkar ve özgürlüğüne düşkündür. İkisi de kendi iç çelişkileriyle mücadele eder. Berlin'de geçirdikleri bu dönem, Raif'in hayatının en mutlu ve anlamlı zamanlarıdır. Maria ile geçirdiği anlar, onun ruhunu özgürleştirir ve ona yaşama sevinci verir. Ancak bu mutluluk, toplumsal ve kişisel engeller nedeniyle kırılgandır. Raif, Türk toplumunun geleneksel değerleriyle yetişmiş bir genç olarak Maria ile ilişkisini tam anlamıyla yaşama cesaretini gösteremez. Maria da kendi bağımsızlığına olan bağlılığı ve geçmişteki deneyimleri nedeniyle Raif'e tamamen açılmakta zorlanır. Raif'in babasının ani ölümü onun Berlin'deki hayatını kesintiye uğratır. Ailesinin işlerini devralmak için Türkiye'ye dönmek zorunda kalır. Maria ile vedalaşırken birbirlerine mektupla iletişim kurma sözü verirler. Raif, Türkiye'ye döndüğünde Maria'dan haber almayı umar, ancak bir süre sonra mektuplar kesilir. Raif bu sessizliğin nedenini anlamaz ve büyük bir hayal kırıklığı yaşar. Maria'nın ona olan sevgisinden şüphe etmeye başlar. Ancak içinde hala ona karşı derin bir özlem taşır. Raif, Türkiye'de işleri düzene soktuktan sonra Maria'yı yanına aldırmayı planlarken Maria'dan gelen mektupların arkası kesilir.
Bir süre sonra Raif, ailesinin baskısıyla istemediği bir evlilik yapar. Karısıyla arasında ne sevgi ne de bir bağ vardır. Bu evlilik onun için bir yük haline gelir. Raif, Ankara'da sıradan ve monoton bir memur hayatına gömülür. İçinde taşıdığı büyük aşk ve Berlin'de yaşadığı özgür günler artık sadece bir anı olarak kalır. Raif yıllar sonra Maria Puder'in kuzeniyle karşılaşır. Kuzeninden Maria'nın yıllar önce öldüğünü ve yanındaki kız çocuğunun Maria'nın kızı olduğunu öğrenir. Raif, bu kız çocuğunun kendi kızı olduğunu anlasa da hiçbir şey yapmaz ve trenin arkasından kızının gidişini izler. Yıllar sonra Maria'nın kendisine yazdığı ve gönderemediği bir mektubu olduğunu öğrenir. Bu mektup, Maria'nın ona olan sevgisini ve hayatındaki trajik gelişmeleri anlattığını ortaya koyar. Maria'nın öldüğünü öğrenen Raif bu gerçekle tamamen yıkılır. Hayatının geri kalanını sessiz bir keder ve yalnızlık içinde geçirir. Roman anlatıcının Raif'in günlüğünü okuyarak onun iç dünyasını anlamasıyla sona erer. Raif'in dışarıdan bakıldığında sıradan ve silik görünen hayatının ardında derin bir duygusal zenginlik ve trajik bir aşk hikayesi yatar. Anlatıcı Raif'in hikayesinden derinden etkilenir ve onun anısını yaşatmak için bu hikayeyi paylaşmaya karar verir. Roman, Raif'in sessiz acısının ve yaşanamamış bir aşkın hüznünün izlerini taşır. Raif'in hikayesi, okuyucuya insan ruhunun karmaşıklığını ve aşkın dönüştürücü gücünü düşündürür. Raif ve Maria'nın aşkı hem toplumsal hem de bireysel engeller nedeniyle tam anlamıyla yaşanamaz. Roman, aşkın insanın hayatını nasıl dönüştürebileceğini ve yitirilen fırsatların bıraktığı derin izleri işler. Raif'in Türk toplumunun geleneksel değerleri ile Maria'nın özgür ruhu arasında sıkışıp kalması, bireyin toplum karşısındaki çaresizliğini yansıtır. Raif, toplumsal beklentilere boyun eğer ve kendi mutluluğunu feda eder. Kürk Mantolu Madonna tablosu, sanatın insan ruhuna dokunma gücünü simgeler. Tablonun Raif üzerindeki etkisi, onun iç dünyasının bir yansımasıdır. Sanat, Raif'in duygularını ifade etme ve kendini keşfetme aracı olur. Raif'in içine kapanıklığı ve duygularını ifade edememesi, onun yalnızlığını derinleştirir. Roman, insanın kendi iç dünyasıyla yüzleşmesini ve bu yüzleşmenin getirdiği acıyı inceler. Raif'in Berlin'deki özgür ortam ile Türkiye'deki geleneksel yapı arasındaki çatışması, bireyin kimlik arayışını ve aidiyet sorunlarını yansıtır. Raif Efendi, hassas, utangaç ve içine kapanık bir karakterdir. Toplumun beklentilerine boyun eğer, ancak iç dünyasında büyük bir duygusal derinlik taşır. Maria'ya olan aşkı, onun hayatındaki en önemli dönüm noktasıdır. Ancak bu aşkı yaşama cesaretini gösteremez. Maria Puder, özgür, bağımsız ve güçlü bir kadın karakterdir. Toplumsal normlara meydan okur, ancak kendi duygusal çelişkileriyle mücadele eder. Raif'e olan sevgisi, onun hayatındaki en büyük çelişkilerden biridir.
Maria, modern ve bağımsız bir kadın figürü olarak Türk edebiyatında önemli bir yere sahiptir. Anlatıcı, Raif'in hikayesini keşfeden ve okuyucuya aktaran bir aracıdır. Raif'in iç dünyasını anlamaya çalışarak onun hikayesine bir anlam katar. Anlatıcı, okuyucunun Raif'in dünyasına girmesini sağlayan bir köprü görevi görür. Kürk Mantolu Madonna, Sabahattin Ali'nin insan psikolojisini ustalıkla işlediği bir başyapıttır. Roman, aşkın evrensel doğasını, bireyin toplumla çatışmasını ve yalnızlığın insan üzerindeki etkilerini derinlemesine ele alır. Raif ve Maria'nın hikayesi okurlarda hem hüzün hem de derin bir empati uyandırır. Eser, Türk edebiyatında modern bireyin yalnızlığını ve duygusal dünyasını en iyi yansıtan romanlardan biri olarak kabul edilir. Sabahattin Ali'nin akıcı ve duygusal üslubu, karakterlerin iç dünyasını okuyucuya güçlü bir şekilde aktarır. Roman sadece bir aşk hikayesi değil, aynı zamanda bireyin kendi kimliğini ve mutluluğunu arama mücadelesinin de bir yansımasıdır.